Evet, herkese merhaba.
Merhabalar.
Birazcık kameramızı bu sefer daha düzgün tutuyorum.
<laughs>
Geçen sefer bizi yaz izle-, yan izleyenlere teşekkürler <laughs> tekrar. Biz şimdi neredeyiz?
Danimarka'nın kuzeyinde Aalborg şehrinin yakınlarında bir plajdayız.
Evet.
Denize girme hayaliyle geldik. Mayomuzu, bikinimizi giydik. Plaja geldik. Sonra ne oldu Batu?
Ee,
Deniz analarıyla karşılaştık. Kırmızı kırmızı bir sürü, değil mi?
ya da turuncu kırmızı.
Ama evet.
Turuncu kırmızı diyebiliriz, evet.
Ve her yerde ama.
Her yerdeler, evet.
Evet.
Ve de bir tane bile insan yok ki plajda olsun. Yani denize girmeyi bırak, plajda da kimse yok. <laughs> O yüzden böyle boş boş oturuyoruz şu an biz de burada.
Selamlar Alp. Ee, evet ama tabii birazcık akşam saatleri olduğu için de belki hava çok uygun değil ama.
Gündüz kesin, <laughs> gündüz kesin çok kişi var.
Gerçi gündüz de çok harika değildi.
<laughs> Gündüz hava kötüydü zaten, evet. Hava çok harika değil.
Bugünler tam şey değil.
Ama görmüş olduk en azından buranın denizi nasılmış.
Evet. Hayat size güzel valla. Yani öyle görünüyor olabilir ama <laughs> herkesin hayatı kendine güzel diyelim ya.
<laughs> Ha, ya da kendine zor diyelim.
Bir şey değil yani. Ya da kendine zor aynı şekilde.
<laughs>
<laughs> Ama teşekkürler.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tatilde güzel oluyor tabii çoğu şey.
Evet. Merhabalar, merhabalar İlyas Küçük Görmez. Evet.
<laughs>
<laughs> Dönüşte belki yine karşılaşırız. O taraflardan <laughs> geçeceğiz. <laughs> İlk like ve ilk yorum Kutlar. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bu arada yarın Kopenhag'a geçeceğiz.
Evet, yarın akşam Kopenhag'dayız.
Yine bir gemiye bineceğiz.
Küçük. bir iki saat, bir buçuk saatlik bir şey.
Bu seferki şey, feribot.
Ondan sonra da oradan Oslo'ya geri döneceğiz.
Evet.
Birkaç gün sonra.
Evet.
Devam ediyoruz küçük mini gezimize.
Keşif yapıyoruz aslında daha böyle çok.
Biraz da karşılaştırma yapıyoruz kafamızda. Hani çünkü bize birçok canlı yayında hep soruyorsunuz. Hani işte İskandinavya'da İsveç mi, Norveç mi? Biz de çok bilmiyorduk. Biraz daha kafamızda bir şeyler canlanıyor.
Bir de ben şey araştırması yapıyorum. Gerçekten buralar tatil yapılabilecek yerler mi diye e, bakmak istemiştim ama buranın e, şeylerini gördükten sonra den-, neydi?
Hmm.
Deniz analarını gördükten sonra hayır, burada denize girilmez yani. <laughs>
E, merhaba Merve Memişoğlu. Alp Özen, günlük vloglar neden gelmiyor? Şöyle e, çok günlük bir vlog <laughs> halinde gelebilecek ancak. Çünkü vlogları yapacak bilgisayarımız yanımızda da yok. Yani onu yapmamız pek mümkün olmuyor ama
Evet, onları evet. Aslında keşke öyle yapabilsek güzel olur ama çok bizim için zaman tabii şey.
haklısınız, evet.
Zaten zor yetişiyoruz her şey.
O yüzden zaten bunun için de canlı yayında birazcık size update edelim. İşte postlar yayınlayalım falan, o şekilde yapalım. Daha sonrasında da bir tane büyük videoyla hepsini yayınlayacağız diye umuyorum.
Evet. Evet. Hava kötü.
Hava kötü ama tabii Türkiye'ye göre o sıcaklık olarak bakarsanız güzel diyebiliriz belki.
<laughs> Evet evet. Yani sıcaktan iyidir tabii yine.
Evet. Ama gördüğünüz gibi aslında yani biz bayağı şortlar, tişörtlerle hazırlandık ama
Evet, bavulun yarısı giyilmez halde şu anda. <laughs>
yarın monta geçeceğiz gibi görünüyor.
Ama azimle giydim ben. Şimdi bikinimi giydim mesela, burada denize gireceğim hayaliyle. <laughs> O şekilde kendimi tatmin ediyorum. <laughs>
Evet, başka çok sıcakmış.
Türkiye'de aşırı sıcakmış buralar, evet.
Evet, kırk kırk iki falan diyorlar.
Evet.
Birçok arkadaşımız da Türkiye'ye gidiyor. Biz bu yıl gitmemeye kararı almıştık.
Allah yardımcısı olsun Türkiye'dekilerin valla.
Evet, Allah herkese yardımcı olsun.
Aynen.
Allah kolay değil.
Evet.
O zaman yavaş yavaş kapatırız herhalde.
Hı hı.
Bilmiyorum. Başka bir sorusu olan varsa cevaplayabilirim. Veya cevaplayabilirsin. <laughs> Ya da cevaplayabiliriz.
Sesimiz iyi geliyordur herhalde. Geliyor diye düşünüyorum.
Bence de geliyordur diye düşünüyorum ben.
Hı.
Neye göre düşünüyorum bilmiyorum ama. <laughs> Neden gelmesin de. Rüzgar var gerçi biraz.
Ama Danimarka'yı hiç içleriniz, içinizde düşen olduğunu bilmiyorum ama Danimarka'nın en büyük farklarından biri biraz daha böyle her şey daha rahat diyebilir miyiz?
Daha bir özgür. Bir de Danimarka'nın en büyük farkı ki İsveç'ten bindiğimiz gemide bunu fark ettik.
Evet.
İnsanlar çok iri.
Evet.
Kocamanlar.
Ya evet, o çok ilginç.
<laughs>
Gerçek Vikinglermiş gibi bir halleri var yani ama
Evet yani meğersem Norveçler Viking değilmiş ya. <laughs> Bunlar daha bir Viking sanki.
kendimizi bayağı küçük hissettik yani böyle.
<laughs> Ki ben zaten Türkiye'de bile hissedebiliyorum bunu. <laughs>
<laughs> Hem iş hem gezme nasıl oluyor? Yani bu pardon.
Ne yapıyorsun sen kafana?
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Eğer ya bize açım içime girdi galiba karınca ama olsun.
İş derken bu şey yani çekim yapmayı mı iş olarak?
Eğer öyleyse evet, biz onu eğlence olarak yapıyoruz.
Biz onu eğlence olarak görüyoruz aslında ya daha çok. Evet.
O yüzden zaten dediğiniz gibi günlük yapamıyoruz belki. Hani o şekilde bir şeyimiz yok maalesef.
Evet, evet. Evet.
Ee, ama
O ne Batu? Deniz kabuğu.
Evet, deniz kabuğu.
yaptıklarımızı sizlerle paylaşmak bizim hoşumuza gidiyor. Hep beraber zaten çıkış noktamız da oydu birazcık.
Evet.
Umarım siz de beğeniyorsunuzdur.
Kendimize de hatıra oluyor aynı zamanda.
Evet.
<laughs> O şekilde.
Ha, normal iş günleri falan işiniz engel oluyor mu yani gezmenize?
İş günleri değil. Ha, şu an tatildeyiz biz.
Evet, biz şu an tatildeyiz.
Ha?
Evet.
Evet.
Ee, evet.
Yani yaz tatiline geçiriyoruz şu anda. Çünkü zaten okullar bu iki hafta e, zorunlu tatil oluyor. Yani kapalı oluyor okullar. Biz de tatilimizi yapıyoruz.
O yüzden biz de iki hafta tatilimizde buralara.
Bir tek ben okula gidiyorum.
Bir tek Batu okula gidiyor.
Bir tek sen okula gidiyorsun. Ben de gidiyorum okula. Ben de okulda çalışıyorum.
Batu tatil oldu mu biz de tatiliz demek oluyor. O yüzden hep beraber <laughs> tatil yapıyoruz.
<laughs>
Ee,
Ha, ama buradaki normal iş günü diye düşünüyorsa onu bilemedim. Burada da insanların çoğu tatilde zaten.
evet. Ama genel olarak iş hayatı da hani yazın,
Zaten Temmuz ayı evet pek yani İskandinavların çok çalışmadığı zamanlar.
hatta bu vlog şeyimizde bahsettik ona birazcık. Bugün mesela e, Aalborg'daydık.
Anne.
Aalborg'da birçok dükkan kapalıydı.
Güzel olmuş.
Çünkü herkes yaz tatilinde.
Evet.
Yazmışlar iki üç hafta yokuz ya. Bayağı dükkanlar kapanıyor, restoranlar.
Biz yokuz deyip gitmişler vallahi. Ne güzel hayat ya. <laughs>
O zaman kapatalım.
Evet. Teşekkür ediyoruz izleyenlere.
Evet, gelip bizi izleyen herkese teşekkürler. Ee, Alp Özer'e de başka, başta teşekkür edelim.
Bu gezimizi video yine tekrarlayalım bence. Bu gezimizi yine video haline getireceğiz. Kanalımızda yayınlayacağız.
Günlük olarak da minik shortslar ve postlarla da sizi update etmeye çalışıyoruz.
İzleyebilirsiniz daha sonrasında.
Bir de belki canlı yayın bir tane daha yapabiliriz.
Evet.
Eğer bizi arılar sokmazsa. <laughs>
<laughs>
Hadi herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.